Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mescitlerde dünya kelamı konuşan topluluklar hakkında gelen rivayet. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Seyekunu fi ahiri zaman kavmun yekunu hadithuhum fi mesacidihim leyse lillahi fihi hacetun. Ahir zamanda bir topluluk mescitlerde konuşurlar. Allahu Teala'nın onlara ihtiyacı yoktur. Yani onların konuşmalarına, onların konuşmalarına bir faydası da yok. Allahu Teala'nın onların konuşmalarına ihtiyacı yok. Bundan kastedilen ahiretlik bir amel yok. Allahu Teala'yı anan, zikreden bir şey yok ama bunlar bu işi mescitte yapacaklar. Yani mescitte siyaset konuşan mı dersin, dünyalık kelam konuşan mı dersin, arsa konuşan mı, arazi konuşan mı, arabadan konuşan mı dersin? Halbuki bunların hiçbirisinin camide, Allah'ın mescitlerinde olmaması gerekiyor. Her duyduğunu anlatan kişiyle alakalı gelen rivayet, Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Kefa bil mer'i keziben en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Bir kimsenin her duyduğunu anlatması yalan olarak ona yeter. Yani araştırmadan, tetkik etmeden, acaba bu iş doğru mu? Acaba gerçekten bu işi Allah söyledi mi? Ya da Peygamber Efendimiz bunu söyledi mi? Onu tetkik etmeden aktarması kişiye yalan olarak yeter. Bu da İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis. Yine Ebu Hureyre'nin rivayeti radıyallahu anhu, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kâle kefa bil mer'i ismen en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Bir kimsenin her duyduğunu anlatması günah olarak ona yeter. Semura radıyallahu anhu'nun rivayeti, Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Men haddese bi hadisin ve huve yura ennehu kezibun fehuve ahadul kâzibin. Kim yalan olduğunu zannettiği bir hadisi benden rivayet ederse o da yalancılardan biri olmuş olur buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Bu da İmam Müslim'in hadis e, sahihinde geçen bir rivayet. İmam Şafii diyor ki İmam Malik rahimullah bir hadis hakkında tereddüt ederse o hadisi aktarmazdı diyor. Yine İbn-i Uyeyne diyor ki İmam Malik rahimullah sadece sahih olan ve sadece güvenilir kimselerden hadisi aktarırdı. Yani gerçekten insan bir Peygamber Efendimizin bir hadisi mi değil mi ya da bu konuda hassasiyeti olan insanlardan hadis duyduğunda onu ne yapmalı? Aktarmalı. Bunlar Siyer-i Alem-i Nübela'da geçen rivayetler. Ebu Mus'ab diyor ki İmam Malik'e sordum. Niye ehli Irak'tan hadis rivayet etmiyorsun?
Diyor, dedi ki onlar Medine'ye geldikleri zaman güvenilir olmayan kimselerden hadis alıyorlar. O zaman onlar kendi memleketlerinde de bu şekilde yapıyorlar diye tahmin ediyoruz. Onun için onlardan hadis almıyoruz diye söylüyor. Rabbim okuduğumuz hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.